Duydum. Duydum şeytan dağında bir büyücü yaşarmış. Aşka inanmayan taş kalpleri büyüler kara sevdalı yaparmış. İçerimde, içerimde yenilginin acısı yollandım şeytan dağına. Az gittim, uz gittim, bir hayli zaman sonra vardım büyücünün mağarasına. Dedim bir haldan bilmeze düştüm, al varımı yoğumu. Öyle bir büyü yap ki anlasın kara sevdamın ve yalnızlığımın ne yaman şey olduğunu. İki taş vurdu yürekten, attı bir bulanık suya. Üç zaman yıl sonra gel diye seslendi bir kör kuyuya. Aradan kaç ay, kaç yıl geçti bilmiyorum. Bir akşamüstüydü, çalındı kapım. O kendini beğenmiş, deli dolu kız ne hallere düşmüştü. Allah'ım sev, sev beni diye inledi. Hasreti özlerime, kapandı dizlerime, git dedim git. Sen de anla, sen de yaşa yalnızlığın ve kara sevdanın ne yaman şey olduğunu. Çünkü ben küstüm artık onun kara gözlerine küstüm. Çünkü ben küstüm artık onun acı sözlerine küstüm. Çünkü ben küstüm artık onun gölgesine, izine, onu olan her yere küstüm. Ekmeğimin tuzu olsan küstüm, küstüm. Kaderimde yazık olsan küstüm, küstüm. Padişahın kızı olsan küstüm, küstüm. Ah, padişahın oğlu olsan, Lilitama feriştahın kızım olsan. Bir kerem küstüm abi, barışma.